Arkadaşlar 5 dakika boyunca yüz binlerce kurtçuk dolu bu tabutun içinde durup challenge'ı tamamlamak kadar
Dayı bir şey soracağım şimdi ya. O kurtçukların içi ya tamam hadi tenine değmesi bir şey değil. Şimdi şuradan aşağıda var ya hani buradan aşağı komple kurtçuk. Malum buradan aşağıda delikler de <laughs> mevcut bir insanda. O deliklerden o kurtlar girer mi hani? Bir soru, sadece bir soru.
izleyicilerimize kendinizi kanıtlıca göstereyim. Benim her yerimi yemişler. Bak şimdi bak.
Ay.
Bak bak. Hale bak.
Ay.
Bunun bir içini düşün.
Oğlum götüne de girer bu insanın. Bu insanın götüne de girer.
Biliyor musunuz bir içinde ne var bunun?
Ay.
<laughs> Felaket. Dökelim.
Ay.
Yüz
Abi manyak mısınız? Bu ne amına koyayım? Ye bir de.
musun?
Ay. Oha Orkun. <laughs> Orkun. Yuh Orkun. O ne? O nasıl bir döküş amına koyayım Orkun?
Nasıl bir talep ya?
Abartmadın mı biraz?
İstiyor musun?
Orkun bu ne? <laughs>
Sokacağım 1 milyon TL.
Ay, amına koyayım. <laughs> Dayı o neydi ya?
İstiyorsun 1 milyon TL ile.
Ya birazını ayıracağım aileme, onlarla bir
Ay, bu ne amına koyayım? Ay. Oğlum bunlar talaş bir de böcek değil. Böceğin girdiğini düşünsene. Bunu nasıl çıkartacaksın ya?
şeyler yapacağım.